Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerinize olsun canlarım. Hayırlı Ramazanlarımız olsun Allah'ım. Allah'ım hayırlı Ramazanlar. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, bereketli geçsin inşallah. Ramazan ayı bereketli bir aydır. Hayırlı bir aydır. Allah'ım bereketi çoktur arkadaşlar. Bereketi yeter ki biz şükür edelim. Hamd edelim, hamd edelim. Bereketi çok, kurban olduğum güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Evet arkadaşlar, bugün sabah kahvaltımızda tabii ki oruç tutamıyorum. Köftemiz var. Peynirimiz var. Ekmeğimiz var. Güzel de kızarmış. Evet arkadaşlar, zeytinimiz var. Pekmezimiz var. Yoğurdumuz var. Allah'ıma hamdolsun. Kaşar peynirimiz var. Marula yumurta doğradım böyle sıvı yağ. Limon sıktım, tuz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Köfteyi de şeyle yaptım arkadaşlar. beş altı tane patates pişirdim. Onu şey püre haline getirdim. Ondan sonra bir su bardağı şey köftelik bulgur. Onu ıslattım ve onu on beş dakika bekledim. Sonra karıştırdım bunlar böyle. Evet. iki de yumurta kattım arkadaşlar. Ondan sonra bir iki kaşık da şey koyduk. Un. Un olmasa tabii ki tutamıyor. Öyle arkadaşlar, çok güzel olur. Aslında şey de yaparsınız. Galeta unu da koyabilirsiniz de, da undan daha güzel olur arkadaşlar. Öyle. Çatalımızda kaşığımız var arkadaşlar. Olmazsa olmazı çayımız var canlarım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Çayı da bayağı bir saattir demledim de soğusun diye dişten dolayı soğutup gidiyorum. Bugün bir ilk defa marul doğradım, bakalım yiyebilecek miyiz? Buna da hamdolsun, buna da şükür olsun. Çok şükür suyumuz var, olmazsa olmaz. Tabağını unutmuşuz. Evet arkadaşlar. Evet canlarım, hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Gelin beraber olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Allah yar verdiniz olsun canlarım benim. Bismillah.